Fuar ve kongre alanındayız. Burası otogarın bulunduğu alan. 61 bin metrekare yer var, arazi var burada ve tamamı belediyenin mülkiyetinde. Fuar alanı, Franklerin outlet dedikleri fabrikadan satış mağazaları, dolaşma yolları, kongre merkezi, bütün Karaman'ın kültür aktivitesi tamamen kısmet olursa bu alanda olacak. Aşağı yukarı 42 bin metrekarelik bir alanda fuar düzenleyeceğiz. Bunun 5 bin metrekaresi kapalı olacak. Ayrıca 132 tane prestijli dükkan yapacağız. Ve Karaman'daki üreticilerin, fabrikatörlerin kendilerini ifade etmelerine, yaptıkları ürünleri halka ve dünyaya tanıtmalarına fırsat vereceğiz. Öyle bir fırsat hazırlıyoruz. Burası hakikaten tam düzenlendiği zaman, ki çok uzun bir süre olmayacak, son derece güzel bir uygulama olacak. Çadır formunda bir takım inşaatlar olacak burada. Çok hızlı inşaat yapacağımızı düşünüyorum. Tamamı aşağı yukarı 6 milyon liralık bir yatırım. Eski parayla 6 trilyon liralık bir yatırım. Bunun 2 milyon lirasını Kalkınma Ajansı'ndan, Mevlana Kalkınma Ajansı'ndan sağlıyoruz. Ve her şey fevkalade iyi gidiyor. Avan proje, yani ön proje planlaması bitti. Ortaya çok şık şeyler çıktı. İnşallah burası Karaman'ımızın yüz akı uygulamalarından bir tanesi olacak.